Yepyeni bir ürün inceleme videosuyla daha beraberiz sevgili dostlar. Bugünkü inceleme konumuz Türkiye pazarına yeni giren Mioji markalı şarjlı, aynı zamanda kablosuz mini el süpürgesi olacak sevgili dostlar. Süpürge oldukça pratik, minimal, kullanımı çok basit. Birazdan kutu açılışıyla beraber baş başa kalacağız. İster arabanızdaki köşelerde elinizin ulaşamadığı kirli yerleri çektirebilmenizde, koltuk aralarında veya kendi evinizde herhangi bir koltukta, kanepede, arada derede kalan tozları, kirli olan herhangi bir şeyi çektirmek için gerçekten ideal bir ürün olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlar. Dilerseniz lafı hiç uzatmadan gelin kutu açılışıyla beraber hep birlikte videomuza geçelim. Evet, kutu açılışıyla hep beraber şöyle bir başlayalım isterseniz. Direkt burada ürünün kendisi yer alıyor. Yine koruma kılıfları mevcut. Tabii ki ben bu ürünü deneyimlemek için açmıştım. Ürünümüzün kendisi hemen bu şekilde, oldukça küçük. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir karış bir uzunluğu, küçüklüğü, artık nasıl değerlendirirseniz değerlendirin, bir uzunluğu mevcut. Burada yine şöyle göstereyim dostlar. Koruma kılıfı da burada konumlandırılmış. Güzel bir detay bu arada, oldukça yumuşak bir yüzeyde bulunuyor. Kullanmadığınız zaman da bunun içerisine atıp yine fırçalarını da kutu içerisine koyabilirsiniz. Şöyle hemen başlıklarını size göstermek istiyorum dostlar. Burada iki adet var. Bir adet kullanım kılavuzu, bir adet de kutu içerisinden çıkan, hemen şöyle göstereyim. Bunun şarj kablosu bulunuyor. 5 wattlık bir adaptörle rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Micro USB, USB Type-C değil olsa çok da güzel olurdu. Hemen şöyle kutuyu alalım. Masamızı şöyle bir toparlayalım. Bir adet burada kullanım kılavuzu mevcut. Burada önemli detaylar yer alıyor. Arka tarafı tamamen Türkçe. Buradan tüm detayları okuyabilirsiniz. Şöyle bunu da bırakalım. Burada gördüğünüz gibi dostlar iki adet fırçamız bulunuyor. Köşeler için fırçamız ve diğerine fırça uclu başlığımız mevcut. Bunları da şöyle kenara bırakayım. Kablolarımızı da şöyle kenara atayım. Şöyle ürünü bir incelediğimizde dostlar hemen burada gördüğünüz gibi şarj bağlantı yerimiz bulunuyor. Bunu isterseniz hemen böyle gizleyebiliyorsunuz. Uzun basılı tuttuğumuzda cihazı açabiliyoruz. Bir kere bastığımızda da cihazı kapatıyoruz dostlar. Şöyle dostlar, bu kapağı açtığımızda direkt başlık kısmı yer alıyor. Dilerseniz bu şekilde kullanıp süpürme işlemini de gerçekleştirebilirsiniz.
Şöyle başlığımızı takıp köşeleri çektirebiliyorsunuz. Dilerseniz de diğer başlığımızı pratik bir şekilde takabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde başlıkları tak çıkar yapabiliyorsunuz. Hemen bu kısımda sevgili dostlar filtremiz bulunuyor. Şöyle göstereyim. Bunların temizliğini de çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Temizleme tamamlandıktan sonra bunları yerine takmanız bir saniyenizi bile almayacaktır. Hemen bunları şöyle çevirerek yerine monte edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsi bu kadar. Sizler için güzel bir test yapmaya çalışacağım. Şöyle hemen köşe başlığımızı taktık. Gördüğünüz gibi sandalyenin hem şöyle en dip yerlerine hem tuz döktüm hem de pirinçleri serptim. Zaten şunları çok pratik temizleyecektir ama önemli olan şu köşelerde sıkışmış olan tuz ve pirinçleri çıkartabilmemiz. Dilerseniz hemen testimize şöyle bir başlayalım. Gördüğünüz gibi en dip yerlerde ve zeminde hiçbir şekilde ne tuz tanesi ne de bir pirinç tanesi bıraktı. Gerçekten köşe ve ulaşamadığımız yerler için de müthiş bir temizlik işlemi gerçekleştiğini Mioji'nin söyleyebilirim.
Mioji M8i'de 4000 PA emiş gücü, 5000 mAh batarya, 20 dakika tam kullanım pil ömrü, USB şarj portundan şarj edebilme, çoklu filtreleme, paslanmaz çelik artı dokunmasız filtre mevcut, temizlenebilir sök çıkar filtre bulunuyor. 2 adet de renk seçeneği bulunuyor. Bizdeki beyaz rengi, bir de dilerseniz lacivert rengi mevcut.
Mioji M8i incelemesini bu video kapsamında sizlerle yapmaya çalıştım. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu markanın Türkiye resmi distribütörü Sherman Teknoloji, kendisini 360 markalı genellikle akıllı ev süpürgeleri, robotları ile beraber tanıyoruz. Distribütör tarafında da oldukça kaliteli bir firma bu ürünü Çin'den alıp buradaki distribütörlüğünü yönetiyor. Bunu da altını çizip sizlere belirtmemde fayda var. Ürün hakkında aklınıza takılanları lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.